Merhaba, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Ben de çok şükür iyiyim. Bugün harika bir baklava tarifiyle geldim. Gerçekten çok lezzetli ve çıtır çıtır bir baklava yaptım. Ben pek oklava ustası değilim arkadaşlar ama insan istese her şeyi yapar. İyi kötü bugün ben de yaptım. Hadi bu baklavayı nasıl yaptığımı görelim. Evet, önce tatlımızın şerbetini hazırlayalım. dört bardak toz şeker kullanacağım. Aynı bardakla dört buçuk bardak su kullanıyorum. Şöyle bir de yarım. Şöyle bir dilim de limon. Şimdi içine atalım. Bu kadar yeterli. Şerbetimizi ocağa alıyoruz. Şerbetimiz kaynadıktan sonra on beş dakika daha kaynatacağız orta ateşle. Sonra da altını kapatacağız. Evet, şimdi tatlımız için yağ eritelim. Bir paket tereyağı kullanıyorum. Şöyle bir çay bardağı da sıvı yağ. Yağımızı da ocağa alalım, erisin. Evet, şimdi de tatlımızın hamurunu yoğuruyoruz. Bir çay bardağı oda sıcaklığında suyumuz var. Bir çay bardağı sıvı yağ. Bir çay bardağı sütümüz var. Bir çay bardağı yoğurdumuz var. Hepsi oda sıcaklığında. Şöyle bir adet yumurta kırıyorum. Şöyle bir fiske tuz. Bir yemek kaşığı üzüm sirkesi. Bir yemek kaşığı sıkılmış limon suyu. Bir paket kabartma tozu. altı bardak un ölçtüm. Bazen un değişiklik yapabiliyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Unumuzun yarısını ekleyelim.
Benim kullandığım un baklavalık un. Yıllardır ben bu malzemeyi kullanıyorum. Bir de bu unu kullanıyorum. Evet, hamurumuzu tezgahda biraz yoğuracağız. Toplam beş buçuk bardağı un kullandım arkadaşlar. Bütün malzemelerim detaylarıyla beraber videomun altına yazarım. Evet, bütün hamurumuzu mandalina boyutunda bezeledik. Toplam on üç bezemiz çıktı. Şimdi üzerini kapatıp bir on beş dakika dinlendirelim. Evet, tatlımızı açmaya başlayacağız artık. Benim kullandığım mısır nişastası. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, pek oklavayla beceremem ama iyi kötü beceriyorum herhalde. Yani yufkalarım bu şekilde açılıyor. Şu şekil sarıyorum çok sıkmadan. Şöyle.
Sonra da şu şekil sıkıyorum. Şimdi yavaşça açalım. Şöyle biraz toparlayalım. Şöyle az bir şey yağ serpiyorum. Ortasına da ceviz yerleştiriyoruz. İsteyen fıstık da kullanabilir. Elinizde ne varsa fındık da kullanabilirsiniz. Şimdi bu şekil katlıyoruz. Zaten kendi kendine katlanıyor, görüyorsunuz. Şu uçlarını alıyorum.
Bütün baklavamı bu şekilde yapacağım. Bitirdikten sonra görüşürüz. Evet, tatlımız bitti. Şimdi tatlımızın üzerine yağ döküyoruz. Evet, tatlımızı şimdi dilimlere bölüyoruz. Şöyle. Evet, tatlımızı dilimledik. Tatlımız fırına girmeye hazır. Fırını yüz yetmiş derece elli dakikaya kurdum. Daha önce ısıtılmış fırına süreceğim. Üstü kızarttıktan sonra yüz elliye de düşüreceğim fırınımı arkadaşlar. Hani tatlım biraz çıtır olmasını istiyorum. Fırında çıkınca görüşürüz. Evet, tatlımızı fırında aldık. Tatlımız sıcak, şerbetimiz soğuk. Şimdi şerbetini döküyoruz. Hadi bismillah. Evet, tatlımızın şerbetini döktü. Şerbetini çeksin. Tatlımızı bir de fıstıkla süsledik. Bugünkü videomuzda sonuna geldik. Kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek olabilirsiniz. Videolarımı altına bol like, yorum bırakırsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.